Cerya bitti mi? Yaren Alaca ve Ceren Yaldız neden kavga etti? Yaren'in kedisi Bal'a ne oldu? Ceren'in Yaren hakkındaki iddiaları doğru mu? Yaren Ceren'e mi özeniyormuş? Yaren Ceren'e cellat ve çevresine yakın olabilmek için mi yaklaştı? Gelin hep birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ceren Yaldız ve Yaren Alaca arasında kopuk kopuk da olsa uzun süreli bir arkadaşlık vardı. TikTok'un ilk zamanlarından bu yana arkadaş olan ikili ara sıra aralarına soğukluk girse de yeniden barışmanın bir şekilde yolunu buluyorlardı. En son karantina döneminde Yaren Alaca'nın Juanlarla arasının bozulması üzerine yeniden eski dostu Ceren'e sığınmıştı. Cerya yeniden etiketleriyle videolar paylaşan Ceren ve Yaren, dostluklarının kaldığı yerden devam ettiğini göstermeye çalışıyorlardı. Fakat bu uzun sürmemişti. Yaklaşık iki aydır birlikte herhangi bir video veya paylaşımda bulunmayan ikili aralarının bozuk olduğunu bu şekilde yansıtmaya başlamışlardı bile. Takipçileri ısrarla aralarının neden bozuk olduğunu sorsa da ikili birbirleri hakkında konuşmamıştı. Ta ki bu haftaya kadar. Herkesin bildiği üzere Ceren Yaldız son bir aydır ağır bir linç altında. Bunun nedeni ise Cellat otuz altı ve Kürşat Juan ile olan ilişkisi, aynı zamanda da Eda ile olan kavgasıydı. Bu süre zarfında Yaren eski dostu Ceren'in yanında değil, linçlenmesine neden olan kişilerin yanındaydı. Bu sorulduğunda da Ceren benden kendi uzaklaştı. Ben üzerine gittikçe o beni itti diye cevap veriyordu. Hatta bir keresinde ben onu hala çok seviyorum.
Onun bilmesine rağmen, yayında benim o kadar linçlenmeme rağmen hiçbir şekilde konuşma yapmadı.
Yine yazsa yine dönerim demişti.
Beni korumaya çalışmadı. Amenna. Yine çok seviyorum. Hala çok seviyorum.
Ceren de tüm bunların üzerine Yaren'in algı yaratmaya çalıştığını, seviyorum diyerek köşesine çekilmesinin yanlış olduğunu, bu şekilde kendisinin linç yediğini, sanki nedensizce ondan uzaklaşmış gibi davrandığını söylemişti. Kimseden nedensizce uzaklaşmadığını, Yaren'in de kendisine yanlışlar yaptığını, insanların ona iyi gelmediğini anladığı zaman, ona gerçekten arkadaş gözüyle bakmadıklarını anladığı zaman onlardan uzaklaşmayı tercih ettiğini söylemişti.
Yani beni gerçek bir arkadaş, dost olarak görmedikleri için, Safiye Yıldız teşekkür ederim. Beni gerçek dost, arkadaş olarak görmedikleri için ben bunu hissettiğim zaman uzaklaşıyorum.
Ve devam etmişti. Juanlarla birlikte cellatın evinde toplandıkları gün Yaren'in kendisine sana güvenmiyorum diye bağırdığını, bu durumun kendisini çok incittiğini, bu yüzden de Yaren'den uzaklaştığını söylemişti. Yaren'in annesinin kendisine Sinsirella dediğini, oysaki kendisinin sadece Yaren'in yanında olmaya çalıştığını, her zaman elinden tuttuğunu, ona çok fazla iyiliğinin dokunduğunu, buna rağmen annesinin kalkıp ona Sinsirella demesine aşırı derecede üzüldüğünü belirtmişti.
Onun kızının iyiliğini düşünen kişiye Sinsirella diyor. Sinsirella olsaydım hiç bu yola başvurmazdım herhalde.
Ceren'in bu yayını yaptığı gün Cellat otuz altı yorum rekoru kırmaya çalışıyordu. Yaren'e sorulduğunda Yaren kendi fan kitlesini Cellat için yorum yapmaya yönlendirmiş ve ertesi gün yayın açacağını söylemişti. Hatta Ceren'in o an o yayını yapmasının nedeninin de algı yönetimi olduğunu, Cellat'ın rekor kırmasına engel olmak için yaptığını belirtmişti.
Algı var ya şu anda, konuşulan konular var ya. Heh, o konular bir şeylerin önüne geçmeye çalışıyor. O önüne şey, bir şeyler geçmesin diye ben şu an bu yayını açtım. Birazdan kapatacağım. Size diyorum ki arkadaşlar. Don, donuk mu? Tamam. Size de diyorum ki insanların şu anda bu konuştukları algıları izlemeyin abi. İzlemeyin. Gidin yorumunuzu anda yapılan algı var ya şu anda konuşulan.
Ertesi gün herkes heyecanla Yaren'in yayın yapmasını beklerken Yaren sözünde durmuş ve yayın açmıştı. Açtığı yayında başta Ceren'in annesiyle ilgili söylediği şeylere cevap olarak annesinin kendisine Cinderella demesinin nedenlerinin olduğunu, çünkü hiçbir zaman kendisinin yanında olmadığını, hep kuyusunu kazdığını, arkasından konuştuğunu söylemişti. Ceren'in eski erkek arkadaşı Eren'in Yaren için yayında söylediklerini göstermişti.
Annemin için yemin ederim ki şu kelimeyi kullandı. Yaren festivallerde Yaren festivallerde sen de sen onu nasıl takip edersin, nasıl takipleşirsiniz diye benim ağzıma suratıma bir şeyler yapmış.
Sen annemin senin için Cinderella demesini hak etmiyorsun. Ancak ben senin benim namusumla ilgili konuşmanı hak ediyor muyum diye sormuştu Ceren'e.
Annem demiş ki silsileyle maskeler işte böyle düşüyor. Satılmadın, her zaman satan taraf oldun. Tek Yaren'i değil yanındaki herkesi bu yüzden kaybettin gibi bir şey yazmış. Bunun altında okunmuyor çok çünkü. Bu tarz şey bir şey yazmış. Onun yazmasının sebebi ne biliyor musunuz? Hani e, geçen günlerde Eren diye bir Ceren'in eski bir arkadaşı, beni ilgilendirmez. Yayında diyor ki ben senin yani Yaren'le takipleştiğim için Ceren beni arayıp böyle böyle işte, işte sen onu o nasıl takip edersin? Yok işte o festivaller böyle böyle bir şeyler bir şeyler anlatmış. Benim namusuma laf söylemiş. Hani annem de o namusuma kadar laf edildi, edilmesine rağmen öyle bir kelime kullanmış. Ben annemin arkasında diyor. Ben annemin her zaman arkasında.
Daha sonrasında Cellat'ın evinde toplandıkları gün neden kendisine güvenmediğini söylediğini sorduklarında ise Ceren'in kendi suratına sen hainsin diye bağırdığını, bu yüzden ona güvenmediğini söylediğini dile getirmişti. Biri, biri karşınızda durup suratınıza hainsin derse ona güvenebilir misiniz diye sormuştu fanlarına. Son olarak da o yayında Ceren için madem kaosların içerisinde görünmek istemiyorsun, neden bize tehditler savuruyorsun, İstanbul'a geldiğimde hepinize göstereceğim diye soru sormuştu. Ve devam etmişti Yaren. Yaren Ceren'e sürekli elini uzattığını, Ancak Ceren'in sürekli onu ittiğini, ona soğuk davrandığını, onunla arasına bir anda mesafe koyduğunu, ona sürekli yazdığı ve aradığı halde Ceren'in ona geri dönmediğini ya da soğuk davrandığını söylemiş ve, ve WhatsApp konuşmalarını okumaya başlamıştı yayında. Bir insan sürekli sizi iterse daha fazla üstüne gitmemeniz gerekir. O insanı hayatınızdan çıkarmanız gerekir. Bu en doğru karardır demişti Yaren. Buna karşılık hemen ertesi gün Ceren de bir yayın açmış ve artık susmayacağını, eski Ceren'in karşılarında olmadığını, kimseye kendisini ezdirmeyeceğini ve kimseye de prim vermeyeceğini söylemişti. Yaren'den uzaklaşma sebeplerini ta tanışma hikayelerinden başlayarak anlatmıştı. Yaren'i sosyal medyaya başlatanın kendisi olduğunu, ona her türlü yardımda bulunduğunu, ancak Yaren'in yüz K'yı geçtikten sonra kendisine karşı olan tavırlarının değiştiğini, ona özendiğini, odasının dekorasyonundan tutun kedi almasına kadar her şeyle birebir kendisini taklit ettiğini, bunları kendi psikoloğuna anlattığı zaman psikoloğunun Yaren için bu kızın bu kızın psikolojisi bozuk, Tam, tamamen sen olmaya çalışıyor, senin yaşadığın hayatı yaşamaya çalışıyor dediğini, bunun da ondan uzaklaşması için bir neden olduğunu, hatta o kadar ki ikinci kez barıştıkları zaman cellatla yakın olmak için, cellatın çevresine ulaşabilmek için kendisini kullandığını düşündüğünü, amacına ulaştıktan sonra da kendisini yalnız bıraktığını, linçlendiği zamanlarda, linçlendiği zamanlarda kendisinin yanında değil, onu linçleten tarafın yanında olmayı seçtiğini, ona ihanet ettiğini, zaten Yaren'in hep böyle bir insan olduğunu, hangi taraf linçlenirse o taraftan ayrıldığını ve güçlü tarafa yöneldiğini söylemişti Ceren. Yaren'den uzaklaşmasının bir nedeninin de kendisinin hayvan sevgisinin ne kadar çok olduğunu herkesin bildiğini ve hayvan sevgisi olmayan insanların insanlara da sevgi gösteremeyeceğini, iyi olamayacaklarını düşündüğünü söyleyerek Yaren'in kedisi Bal'ın Yaren'in ihmali yüzünden defalarca kendisini uyarmasına rağmen camları kapatmaması yüzünden yirmi birinci kattan düşüp öldüğünü, beyninin patladığını söylemişti. Olayı şöyle anlatmıştı. Bir sabah kalkıp dışarı çıktığında dışarıda bir kedi gördüğünü, uyuyor zannedip yanına yaklaştığını, ancak biraz daha yaklaştığında kedinin ölmüş olduğunu fark ettiğini ve Yaren'i arayıp bunu açıklayarak yanına gittiğini, Yaren'in üzülüp ağladığını ancak bir saat sonrasında dans ederek TikTok'a video attığını söylemişti. Zaten kendisinin de ona üzülme, ağlama, bunu kimseye de söyleme, belirtme dediğini, ancak bu kadar da rahat olabileceğini düşünemediğini dile getirmişti. Ceren bunu hazmedemediğini, ancak aylardır sustuğunu, Yaren'in ise tam tersini yaparak Ceren'in kedisi düştüğü zaman direkt sosyal medyaya yansıttığını, çıkıp linçleneceğini bildiği halde Ceren'in kedisi balkondan düştü dediğini dile getirmişti.
Camı açık bırakma. O hayvan düştü.
Hala seni üzmemek istiyorum bu konuda. Hala üzülüyor olabilirsin. Ee, <clears throat> sana sarıldım, her şey geçer dedim. Kahvaltıya gittik birlikte. Arkadaşlarımızla. Sonra ben eve gelmek zorunda kaldım işte. Annem falan evde beklediği için eve geldim. Dedim ki sen videolarını çek, hani üzülme falan. Hani bu şekilde ileri gideceğini düşünmemiştim. Ne bileyim. Bir saat sonra dans videoları attın.
Ve devam etmişti. Seni her yerden engelledim. Artık sana karşı hiçbir hissim yok. Sana karşı nötrüm. Seni ne seviyorum ne nefret ediyorum. Çünkü nefretimi bile hak etmiyorsun demişti Yaren için. Son olarak da Cerya editi yapan fanlarını uyararak Cerya yeniden olmayacak. Lütfen artık Cerya editleri yapmayın. Yaren'le bir daha asla barışmayacağım demişti. Bu yayının hemen ardından Yaren de bir yayın açmış ve bu olayın zaten kendisini yeterince üzdüğünü bildiği ve o gün Ceren'in dizlerinde ağladığını da bildiği halde çok acizce bir durum olduğunu, Ceren'in işte bu şekilde bir insan olduğunu, kendisinin ona yapmış olduğu herhangi bir yanlışı olmadığı için onu sadece buradan vurabildiğini, ona katil muamelesi yaparak canını çok fazla acıttığını ama böyle bir insanın onun için artık hiçbir değerinin olmadığını, bu yüzden onu takmayacağını, umursamay- umursamayacağını söylemişti. Sonrasında madem bu kadar hayvan sevgisi var da Ceren'de, Ceren'in köpeği vardı. Ceren köpeğe alkol içirdi ve sokağa attı onu. Gidip köpeğe ne olduğunu sorsanıza demişti Yaren.
Kapatır, evet. O köpek acaba yerdeki alkolden içip de sonra kusmaya başladığında bunları niye anlatmıyorsun?
Yaren'in yayından hemen sonra yayın açan Ceren'e köpeğe ne yaptın diye sorulduğunda ben öyle bir şey yapmadım, yalan söylüyor, iftira atıyor demiş ve köpeği sahiplendiğini ancak bakamadığı zaman tekrar arkadaşına geri verdiğini, köpeğin şu an gayet iyi bir durumda olduğunu söylemişti Ceren. Ben o değilim, o bir katil demişti ve Twitter'da büyük harflerle katil yazarak paylaşmıştı. Yaren için yazdığının herkes farkındaydı. Yaren de Twitter üzerinden karşılık vermişti. Sizce haklı olan taraf kim? Hangi tarafı daha çok seviyorsunuz? Kedi olayı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaren gerçekten Ceren'i kullandı mı? Ve bu video şeklini beğendiniz mi? Yoksa yazıyla anlatmaya devam mı etmeliyim? Yorumlarda belirtin.